Her anne için gebeliği oldukça önemli ve özel. Her anne için ve her bebek için gebelik sırasındaki beslenme de oldukça özel olmalı. Ancak bazı bireylerin besin alerjisi olduğunu biliyoruz. Bazı kişilerin bazı gıdalara karşı hassasiyeti olduğunu da biliyoruz. Ya da hiçbir şey olmasa bile yeterli vitamin ve minerali elde edemediklerini de biliyoruz. İşte bu sebeple gebelik boyunca bazı vitamin ve mineral destekleri bizim için çok önem arz ediyor. Dünya Sağlık Örgütü ve İngiltere'de de Sağlık Bakanlığı tüm gebelerin 400 mikrogram folik asit ve 10 mikrogram D vitamini almasını öneriyor. Bebeklerin sinir sistemlerinin gelişimi için B12, B6 ve diğer B vitamini türevlerini de alması büyük önem arz ediyor. Genel olarak bu multivitaminlerin tüketilmesinin erken doğum oranlarını azalttığını ve bebeklerin anne karnındaki ağırlıklarına olumlu yönde etki ettiğini biliyoruz. İşte İngiltere'nin en çok tercih edilen bir numaralı hamilelik ürünü olan Pregnacare Orijinal'de size bu alanda büyük yardım sağlıyor. Literatüre bakıldığında bebeklerin anne karnındaki ağırlığına multivitamin desteğinin pozitif etki yaptığını gösteren ilk çalışmalarda Pregnacare Orijinal'e ait. İçeriğindeki ve formülasyonundaki bu artılarıyla de İngiltere'nin en saygın ödüllerinden biri olan Kraliçe ödülünü almaya hak kazanıyor. Bütün bunların yanı sıra gebelik sırasında omega 3 desteği sunulmasının da yine benzer oranda gebelikteki erken doğum oranlarını ve düşük doğum ağırlıklı bebek oranlarını azalttığını biliyoruz. Pregnacare'ın Plus adlı bu ürünü de orijinal vitaminin yanında size bir de omega 3 desteği sağlıyor. Özellikle besin alerjisi, maya alerjisi, gluten alerjisi olan hastalar için de temiz içerikli formülü, alkolden ve bu tarz hassasiyetlerden uzak içerikleriyle size oldukça destek sağlayacak.